Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun Rabbime iyiyiz. Bugün de şöyle sizlere bir köy tavuğu yapayım dedim. Onu yapacağım. Dondurucudan çıkarmıştım ben bunu. Temizledim tertemiz. Dondurucuya koymuştum. Şöyle arkadaşlar, köy tavuğunu düdüklü tencerede yapmak istiyorum. Çünkü bu bayağı geç pişer herhalde. Yakında da pişirmiyordum ben. Nasıl piştiğini de bilmiyorum. Yani erken mi çabuk mu pişer, kaç saatte pişer. Onun için düdüklüye koyuyorum. Şöyle. Bunun her şeyini şöyle derisini biraz çıkarmıştım. Onu da koyacağım içine. Çünkü pilav filan yaparken derisinin yağı güzel olur. Şöyle her şeysini koyuyorum içine. Şöyle elimi. Arkadaşlar bunun üzerine su koyuyorum. Şöyle bolca koyayım da pilav falan yapar. Az daha koyayım. Şu kadar yeter herhalde. Şöyle biraz da tuz koyayım. Çok fazla da koymayayım. Hemen tuzu lezzet verecek kadar. Şöyle düdüklüye koyayım. Arkadaşlar bu pişsin. Tavuğun yanına keşkek yapmak istedim. Şöyle keşkeği akşamdan güzelce yıkadım. Ondan sonra suyunu koydum, ocağa koydum. Şöyle bir sefer kaynayıncaya kadar beklettim. Kaynayınca şöyle kapağını kapattım. Öyle durdu. Şimdi artık yeniden ocağa koyacağım. Pişmesini devam edeceğim. Şöyle bak biraz patladı keşkekler, buğdaylar. Şöyle içine biraz soğan doğradım. Bu sefer ince doğradım soğanı. Bir de öyle deneyeyim bakalım. Kaybolsun içinde diye. Şöyle. Buna biraz tuz koyacağım. Çok da fazla koymayayım. Şöyle. Ondan sonra biraz da yağ koyayım. Zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle yeterli. Daha sonra tavuğun suyundan da koyabiliriz. Onun için şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Artık bu da bir piştiğinde tekrar görüşürüz. Şöyle koyayım.
Görüşürüz arkadaşlar birazdan. Evet arkadaşlar, şöyle tavuğumuz haşlandı. Düdüklüye koymuştum ben bunu, haşlandı. Soğuyunca şöyle kemiklerinden güzelce ayırdım. Ve şöyle tepsiye koydum. Bunu şimdi fırına süreceğim pişsin diye. Bir de bir tarafta da şöyle salça, biber salçasıyla domates salçasını güzelce yağla kavurdum. Üzerine de su koydum. Biraz kaynattım. Bu şekilde sosunu yaptım. Şöyle bunu da üzerine koyacağım. Zaten tavuk da piştiği için şöyle fırında birazcık oluversin. Fırınımızı da yakmıştık. Şöyle bunu fırına koyalım. Bu pişerken arkadaşlar şu keşkeğimi de göstereyim. Şöyle keşkeğimiz de pişti. Şöyle içine tavuk suyu da koyduk. Biraz ezdik. Şöyle ezdik. Tabii çocuklar falan biraz acıkınca yediler de <laughs> biraz azaldı ama. Ondan sonra onun yanına onun işte tavuğun suyundan üzerine de sos yapacağız. Şöyle biraz da nohut yemeği yaptık. Bugün çocuklar da torunlar da vardı arkadaşlar. O yüzden biraz çocuklarla olunca her şeyi gösteremiyoruz. O yüzden biraz da nohut yemeği yaptım. Şöyle bu da şöyle güzel oldu. Şunları da kapatayım soğumasın. Şöyle bir de salatamızı yaptık. Şöyle. Daha bunu karıştırmadık, yerken karıştıralım diye. Şöyle bahçemizin turpundan koyduk. Marul, havuç, işte bunları koyduk. Birazdan yağını, tuzunu hepsini yemek yerken karıştırırız. Şimdilik şöyle bir kenarda dursun. Arkadaşlar yemeğimiz pişince soframızı kurarken veya soframızda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, salatamızı hazırladık. Salatamızı koyalım şöyle. Yemeklerin hepsini artık servis yapalım. Şöyle. Ela da bize yardım ediyor.
Şöyle salatalarımız güzel oldu. İşte marul, turp, havuç, limon var malzeme salatamızın içinde. Biraz da sirke koyduk. Sirkeli de çok seviyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar nohudumuz da pişti şöyle. Bakın çok güzel oldu. Bunları da koyalım. Çok fazla koymayayım da. Sonra isterlerse ilave etsinler. Şöyle. Bunları da sofraya koyayım. Şöyle. Bunları da soframıza koyalım. Arkadaşlar şimdi de keşkeğimizi koyalım. Şöyle. Bakın keşkeğimiz de çok güzel oldu. Şöyle. Yani onu da çok fazla koymayacağım. Herkes isterse tekrar alsın. Arkadaşlar keşkeğimizin sosu da biber salçasıyla domates salçasını yağla kavurdum iyice. Ondan sonra biraz da üstüne su koydum. Suyla biraz kaynattım. Şöyle bir sos oldu. Birazcık da tavuk suyundan koydum. Şöyle bunu da üzerine sosunu da döktüm. Şöyle. Arkadaşlar bugün de çocuklarla, torunlarla güzel bir gündü. Şöyle bayağı eğlendik. Ama çocuklarla biraz uğraşınca yemekleri çok fazla gösteremedik. Bu kadar gösterebildik. Keşkek yemeğini de bayağıdır istiyordum ben. Bugün iyi oldu.
Şöyle. Bunları da soframıza götürelim. Arkadaşlar, yemeğimizi artık hazırladık. Şöyle soframızı da hazırladık. Yemeklerimiz çok güzel oldu. Arkadaşlar, işte sizlere şu yaptığım turşu, karışık turşu yapmıştım videomun birisinde. Artık onu da yemeye başladık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de tavuğunu da köylü bir arkadaşımız vardı. O hediye getirdi bize. Köy tavuğu. Çoktan beri köy tavuğu yemiyorduk.